Üzere organik atıkların geri dönüşümü e, hakkında, organik atıklardan kompost ve biyogaz e, elde edilmesi hakkında. Organik atıklar dediğimiz zaman e, özellikle hayvansal atıklar, e, hal ve pazar atıkları e, oluyor. Ayrıca e, kentsel e, ve evsel e, organik atıklar, işte bunların içerisinde e, kafeteryalardan, yemekhanelerden e, çıkan e, atıklar veyahut da restoranlardan çıkan atıklar. E, bunlar önemli miktarlarda e, çevreye zararları olmakta. Belediyesi tarafından kaldırılarak e, yok edilmek için e, çöplerin depolandığı alana taşınmakta. E, tabii bunlar önemli derecede hem e, çevre kirliliğine neden oluyor, ayrıca görüntü e, bozulumuna e, neden oluyor. E, bunları e, farklı şekilde değerlendirerek e, bu tür olumsuz e, faktörlerden e, sakınabiliriz. E, sadece tabii hayvansal atıklar yok Urfa'da. Onun haricinde önemli miktarlarda hal ve pazar atıkları mevcut. E, bunlar da organik atıklar olarak e, yer alıyor. Burada bir pazardan sonra, bir halk pazarından sonra açığa çıkan işte akşamları kalan atıkları mesela görmekteyiz. Önemli miktarlarda yine organik atık e, bunlar e, oluşturmakta. Tabii bunları biz e, değerlendirmek, tabii bunlar çöpe gidiyor dolayısıyla. Bunlar çöpe gitmeden e, farklı amaçlı e, değerlendirebiliriz e, düşüncesiyle bu projemize başladık. E, o nedenle bugün burada toplandık. E, seminerimizi Akdeniz Üniversitesi'nden Profesör Doktor Hocamız Osman Yıldız hocamız verecek. Ben
Ee, organik atık teknolojisi çok genel bir tanım. Tabi bunu biraz sonra göstereceğim. Pek çok alt kolu var. Ama bizim için önem arz eden, özellikle tarımcılar için önem arz eden iki ana konu: kompost ve biyogaz teknolojisi. Bu ikisi hem birbirini tamamlayan iki konu hem de birbirine rakip iki konu. Çok kısa, e, dünyanın şu anda en önemli sorunlarından bir tanesi biliyorsunuz çevre sorunu. Çevre sorunun alt başlığı da atık sorunu. Yani enerji üretiminden gıda üretimine kadar tüm sektörlerde, sanayi üretimi dahil buna, e, en önemli sorun atık sorunu. Yani üretim yapıyoruz, tüketiyoruz, nüfus geliş, büyüyor, e, teknoloji gelişiyor, yaşam standardı yükseliyor. Ama bir noktada geriye dönüp baktığımız zaman tamiri mümkün olmayacak bazen atık sorunu ortaya çıkardığımızda görüyoruz. Ee, üretim yöntemi, üretim sistemi, madde akım yönetimi kavramı içerisinde bir araya getirilmiş. Buradaki şekilde temsili olarak Sanayi üretimi var, tar- tarımsal üretim var, hizmet sektörü var. Onun vergisini alıyor. Dolayısıyla toplam global baktığımız zaman devletin gelir gider dengesine bu tek bu, bu kadar büyük destek nasıl veriyorsunuz diye bir ara sorma, sorduk. Alman Çevre Bakanı'na niye bu kadar çok destek veriyorsunuz bu konuya? Dedi ki biz kazanıyoruz ki destek veriyoruz. Nasıl kazanılıyor? E çok büyük vergi, vergi geliri oluyor ya bize. Bu sektör geliştiği zaman biz vergi alıyoruz. E bu verginin de bir kısmını geri destek olarak harcıyoruz. Bizim bir zararımız yok. otuz beş euro, otuz beş sent biyogaz elektriğin orada. Zaten TÜBİTAK'ın amacı o. Bir böyle bir tesisi inşa ettikten sonra kamuya açmak, yani kamuoyuna açmak ve herkesin oraya gidip bilgilenmesini sağlamak ve örnek teşkil etmek. Tabii çok dediğim gibi zorlu bir çalışmaydı, zorlu bir projeydi ama bitirdik. Bunun için de hepimiz tüm ekip olarak biraz kendimize pay çıkardık ve mutlu hissediyoruz kendimizi. Ee, bu bir örnek dediğim gibi. İnşallah bu örnekler Türkiye'de zaman içerisinde çoğalacaktır. Çok teşekkür ederim sabırla dinlediğiniz için ve eğer biyogaz ve kompost konusunda bir parça daha, bir adım daha e, ileri gidebildiysek kendimi mutlu hissedeceğim. Teşekkürler.